Ezel.
Konuşmak istiyorlarmış.
Kim? Kenan mı?
Evet.
Çocuğu. Tamam geliyorum ben konuşacağım onunla. Bir dakika lan.
Ne oluyor Ali abi?
Olmaz. Ölemem ben şimdi. Azat var. Ben iyi hazırlanayım bari. Tamam otomatik falan ne varsa alıp geliyorum. Merhaba müdürüm.
Merhaba Ali. Buyur otur. Kenan Bey arayıp haber verince gelirim tabii dedim. Hepsi arkadaşlarım. Onların güvenliğini sağlamak benim işim.
Biz kendi güvenliğimizi sağlardık. Zahmet etmeseydiniz müdürüm.
Olsun. Şehirde hırı var, çapulcusu var. Neyse ki onların 100 adamı varsa benim 30.000 adamım var.
Öyle müdürüm. Eksik olmayın. İyi ki geldiniz.
Amaç kavgalıları barıştırmak.
Ezel. Başın sağ olsun. Ali senin de kayınpeder oluyordu. Başın sağ olsun. Azad'a da ilet lütfen.
Biz buraya kırgınlıkları bitirmeye geldik. Ali Bey.
Bir kırgınlık da yok zaten Ezel. Bizim işimiz hiç sizle olmadı.
Siz konuşun rahat rahat.
Kaybettiniz. Başına gelen en iyi şey kaybetmekti Ali. Kafanla düşünsen bunu anlayacaksın zaten. Düşün bir. Düşün. Ramiz'in yerine geçtin. Kaya Bey, orada kalmasının bizim için bir sakıncası var mı? Karışır mıyız?
Yok. Ben bir sakınca göremiyorum.
Azat kurtuldu lan. Kimse peşine düşmeyecek artık. Niye düşelim?
Azat Hanım meselesi kapandı Ali Bey.
Ezel, bitti oğlum. Mesai bitti. Ailene dön. Bade miydi? Çok güzel kız. Geçen de gördüm. Git takıl işte onunla, hayatını yaşa.
Yeter lan! Yeter! Yeter!
Kaybettiniz. Ben sizin kurtarıcınızım lan. Ayağıma kapanman gerek benim. Ramiz olmayınca bütün ekibiniz dağılır. Kimi koruyacaksın ha Ali abi? Karını mı çocuğunu mu? Sen Ezel? Aileni mi sevgilini mi? Tamam de git işte. Bir lafımla Ali abi. Tek bir lafımla. Ben ayarladım Azad'ın yakalanmasını. Dayınız var ya, ben öldürttüm onu.
Gel!
Bırak Ali abi.
Al sana evlat. Al!
Buradan bana evet demeden çıkarsanız bundan sonraki hayatınızı artık ne kadar kaldıysa korku içinde yaşarsınız. Uyuduğunuzda korkarsınız, uyandığınızda korkarsınız, işerken, yemek yerken her dakika korkarsınız. Yürü Kaya Bey. Bunlar bizim teklifle ilgilenmiyorlar. Akşama sana organizasyon yapacağız daha.
Dur! Bırak olsun gitsin.
Niye durayım? Kızdırdınız beni. Beni hala hala tartaklayabileceğini zannediyor goril.
Çocuğuna bak.
Bir sus Ali.
Teklif hala masada kalsın istiyor musun? O zaman bir şartım var. Ali bak da öğren.
Nedir şart?
Yenildim de Ezel. Ben yenildim de.
İlahi Cengiz Bey.
Yenildim de. Cengiz beni yendi de. O kadar zor mu ya Ezel? Bak buradan çıkacaksın, hayatını yaşayacaksın. Ama önce itiraf et. Yendi beni de.
Cengiz beni yendi.
Cengiz dayımı öldürdü de.
Cengiz dayımı öldürdü.
Cengiz Ömer'i bir daha yendi de.
Cengiz Ömer'i bir daha yendi.
Tamam, şimdi gidebilirsiniz.
Pardon. Ben de rica etsem Ali Bey'den böyle bir itiraf.
Abi tamam abi dur.
Abi şimdi değil, onun da yeri var abi. Onun da zamanı gelecek, tamam mı?
Ali bak.
Başlatma haline müdür efendi.
Ali.
Sizle benim işim bitmedi daha.
Bizim işimiz çoktan bitti.
Gidin lan! Ne biçim adamsın lan sen? Sen ne biçim adamsın? Senin gururun nerede? Adamlığın nerede? Senin dayındı lan, benim değil. Senin canındı lan.
Uzatma Ali abi. Bitti.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne oluyor lan sana?
Kırdılar beni Ali abi. O oluyor. Dayımı öldürdüler Ali. O oluyor. Bittim. Tükendim. O oluyor. Ben artık yokum Ali.
Nereye gidiyorsun? Bizi de mi bırakıyorsun lan?
Ali abi, çıktığımdan beri ölümden başka ne getirdim hepinize? Ne getirdim ha? Ne yaptım? İntikam mı aldım? Bahar'ı mı kurtardım? Mert'i mi? Dayımı mı? Anlasana Ali abi, uğursuzun tekiyim ben. Kimseye bir ayrım yok.
Ömer.
Uzak dur. Uzak dur Ali abi. Herkes benden uzak dursun. Ne diyorlarsa da yap. Hayatını yaşa. Unut abi. Beni de dayıyı da. Biz ikimiz içeriden hiç çıkmadık. Ömer öldü orada. Dayı öldü orada. Allah aşkına artık etrafında dolanma Ali. Sen de Tevfik. Unutun beni.
Ezel kabul etti. Kırdık adamı Kenan. Yine kırdık adamı.
İyi.
Herkesten ayrıldı. Bundan sonra bir zararı dokunmaz bize.
Emin misin?
Yani?
Ben değilim. Emin olmak lazım Cengiz. Hazır bulmuşken Ezel'i böyle güçsüz, yalnız. Anlıyor musun?
Kenan kazandık. Bitti gitti artık. Ne gerek var?
Anlıyor musun Cengiz?
Anlıyorum.
Klimayı açar mısın güzelim?
Ne dediğini duydun mu lan herifin? Ne dedirttiklerini duydun mu?
Abi.
Mi abine? Çekti gitti herif. Gördün mü Ezel'i?
Abi.
Bir de abi de yeminle çıkarırım kerpeteni Tefo. Dediklerini duydun mu? Gördün mü lan Ezel'i diyorum.
Abi! Sen Ezel'i gördün mü?
Ben de onu diyorum işte lan mal.
Ezel'i diyorum, Ezel'i, Ezel'i! Sen Ezel'i gördün mü?
Gördüm be canım.
Ben hiç böyle görmedim.
Ha. Tamam anladık.
Dayı gitti Ali abi. Ramiz dayı gitti. Şimdi Ezel de... Ne oluyor Ali abi ya? Gördün mü Ezel'in yüzünü?
Gördüm. Görmez olaydım ama. Gördüm be Tefo. Ben daha önce de gördüm öyle. İçerideyken de gördüm böyle yüzünü. Hay Allah ya Tefo.
Dağıttılar abi bizi.
Dağıttılar Tefo.
Ya niye öldürmediler? Niye bitirmediler işimizi?
Bitirmediler.
Abi?
Ezel. Ezel'i ayırdılar. Ezel'i bizden ayırdılar Tefo.
Ya ama Cengiz...
Sırf sadistlik yapmadı Cengiz. İyice ezdi lan adamı. Bile bile lan işte.
En zayıf anını beklediler. En zayıf anında yapsınlar diye.
Bul Tefo, bul, bul, bul Ezel'i bul Tefo. Bul Ezel'i. Ha!